Canlar selam. Dinamiğin ikinci partındayız. Neden iki part çektik? İlkinde vermem gereken özel kuvvetlerin yöntemlerini, ıvırlarını, zıvırlarını verdim. Sürtünme kuvvetine kadar, etki tepkiye kadar hepsini işledik. Şimdi de esas ikinci formül, yani F eşittir M A. İkinci yasamızı anlamak için birçok soru çözeceğiz. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi ikinci yasamızın formülü F eşittir M A'dır. Buradaki F'imiz bizim net kuvvet olması gerekir. Buradaki M'imiz kütle, A da ivmemiz. Şimdi hemen güzel bir soruyla başlayalım. Şurada iki kilogramlık bir cisim bir iple bağlanmış. Burada da üç kilogramlık bir cisim bu yüz Newton'la çekiliyor. Aradaki T ip gerilmesi kaç Newton'dur? A şıkkı eğer sürtünme katsayımız sıfırsa, B şıkkımızda sürtünmemiz var ve katsayısı sıfır virgül beş ise diyecek. Şimdi burada baktığımızda önce sistemin ivmesi bulunur. F eşittir M A. F'imiz kaç? yüz. Eşittir. M'imiz beş ise ivmemiz yirmi çıktı. Sonra istediğimi kesebiliyorum. Örneğin ben iki kilogram olanı keseyim. İster burayı keser işlem yaparım, ister burayı keser işlem yaparım. Şimdi bunu kestiğim zaman sadece T. O zaman burada F eşittir M A demem. T eşittir iki çarpı yirmi. O zaman T'miz bizim buradan kırk Newton çıktı. Sürtünme varsa ne olacak? Biraz daha işim uzayacak. F eşittir M A dedik. F'imiz bu sefer yüz eksi F S eksi F S. Hocam bunlar nereden geldi? İki cisme uygulanan sürtünmeler. K çarpı M G. Bundan da K çarpı M G dersem buradan iki kilogram için on, üç kilogram için on beş Newton'luk bir sürtünme elde ettik. Eşittir beş çarpı on beş oldu. Şurada yirmi olan ivme dikkat et. Burada on beşe düşmüş oldu. Peki yine ben iki kilogramı keseyim. Bu tarafa doğru T varsa bu sefer geriye doğru da onluk bir sürtünme kuvvetim var. O zaman bunun için F eşittir M A yazarsam T eksi on, çünkü hareketi sağa doğru bekliyorum. iki çarpı on beş. Dikkat dikkat. Yine kırk Newton çıktı. O zaman bir kere ilk yıldızımız gelsin. Diyelim ki cisimler aynı düzlemde ise evet, F S önemsiz. İlk pratiği buradan kazanın. Yani arkadaşların sürtünmeyle hesaplamayla uğraşırken sen hiç sürtünmesiz gibi çözebilirsin. Ama benim daha da kolay bir yöntemim var. Sadece şu kadarlık bir yer yeterli. Diyeceğiz ki sürtünme olsun ya da olmasın yüz Newton beş kilogramı çekiyorsa T de iki kilogramı çeker diyeceksin. E T zaten buradan otomatikman oran orantıyla kırk çıkmaz mı? Çıkar.
Peki hocam başka nerelerde yarar bu? Her yerde işine yarayacak. Ne demek bu? Şimdi birazcık işi büyütelim. Mesela bir eğik düzlem koyalım. Şimdi eğik düzlem koyduğumda şimdi buradaki açının ne olup olmadığı benim için önemsiz. Burada sürtünme olmuş olmamış önemsiz. Neden? Çünkü iki kilogramı yine üç kilograma bağladım. Yine yüz Newton'la çektim. Bu durumda T ip gerilmesi nedir derse ben ne dedim? Cisimler aynı yüzeyde olduktan sonra oran orantı bunu çözer. Yani yüz Newton beşi çekiyorsa T de ikiyi çeker diyeceksin. Otomatikman T yine buradan kırk Newton çıkacak. Sürtünme olsa da olmasa da ya da açı kaç olursa olsun. Bir sonraki iki kilogram, üç kilogram ve yukarıya doğru yüz Newton'la çektim. T ip gerilmesi nedir? Yine aynı düzlem üzerindeler. O zaman yine yüz beşi çekerse T de ikiyi çeker diyeceğiz. O zaman hava sürtünmesi var yok bakmadan cevaba kırk Newton diyeceğiz. Bunlar dikkat et hep çekmeli. Peki çekmelilerde iki değil üç cisim olsa hiç fark etmez. Hemen yapalım. bir kilogram, iki kilogram, üç kilogram. Buradan da altmış Newton çeksin. O zaman buna T bir, buna T iki dersem oran orantı şöyle olacak. Hatta sürtünme katsayısı istersen sıfır virgül yüz yirmi üç olsun. Önemi yok ki. O zaman diyeceğiz ki altmış altıyı çekiyorsa T bir de biri diyeceğiz. T bir buradan on Newton çıktı. Peki hata yapma, dikkat et. altmış altıyı çekiyorsa T iki ikiyi çekmez. üçü çeker. Arkasındaki hepsine. O zaman buradan da otuz Newton çıktı. Soru bana genelde oran sorar. O zaman on bölü otuzdan cevabım bir bölü üç çıkmış olacak. Peki hocam hep çekme mi olur? Yo, itme de olur. Hemen yapalım. Burası bir, şurası iki, şurası üç. Bu sefer buradan altmış Newton'la itelim. Bu aradaki etki tepkiye N bir, bu aradakine N iki dersen küçücük bir yerde hata yapabilirsin. Dikkat et. altmış altıyı itiyorsa N bir ikiyi itmez. beşi iter. Önündeki her şeyi. O zaman elli. Aynı mantıkla altmış altıyı itiyorsa N iki üçü iter diyeceğiz. O zaman N iki buradan otuz. Yine bana N bir bölü N iki diye bir oran sorarsa elli bölü otuzdan cevabım beş bölü üç çıkacak demektir. Hocam daha da bir yerlerde olur mu? Şimdi soracağım sorunun A şıkkı da olacak ama B şıkkı olmayacak. Ne demek bu? Şurada bir makaram var.
Buradaki cismi bağladım. Şuraya çekiyorum. Burası üç, burası iki olsun. A şıkkı sürtünmemiz yok. B şıkkı sürtünmemiz var ve katsayısı sıfır virgül beş. T ip gerilmesi nedir diyor. Şimdi önce sistemin ivmesini bulsan. F'imiz burada kaç çıkması gerekir? Sadece buradan yirmi Newton var. yirmi eşittir beş çarpı dört. Sonra üçü keselim. üçü kesersem bu tarafa doğru T, geriye doğru da bir şey yok. O zaman F eşittir M A dediğimde bu sefer T eşittir M'imiz üç, dikkat et. A'yı da dört bulursak T buradan on iki Newton çıktı. E hocam bu deminki gibi çalışır mı? Çalışır. Neden çalışır bak. Biz neden aynı düzlemde olsun diyoruz? Çünkü sürtünme katsayıları aynı etkisin. İyi de burada hangi düzlemde olduğunun önemi yok. Çünkü üçe de hiçbir sürtünme uygulanmıyor. ikiye de. O zaman dersin ki yirmi beşi çekiyorsa T üçü çeker diyeceksin. Buradan da cevabın on iki Newton çıkacak. Ama B şıkkında çalışmaz. Neden? F eşittir M A dediğimde yirmi eksi F S eşittir beş çarpı A. F S'im on beş çıkar. O zaman bu da bir çıkar. O zaman yine ben üçü kessem sürtünmem on beş, çeken de T. Bunun için F eşittir M A yaparsam T eksi on beş eşittir üç çarpı bir. O zaman T buradan on sekiz Newton çıkar. Bu sefer çünkü bir tanesine sürtünme yokken bir tanesine sürtünme var. O zaman bizim pratik yolumuz bunda çalışmaz demektir. Devam. Şimdi bazen cisimleri bir makarayla asarlar. Şöyle bu tarafa doğru iki, bu tarafa doğru üç derler. Buraya T bir, buraya T ikiyi sorarlar ve makara ağırlığı da yok derseler. O zaman ne yapmak lazım? Şuradan aşağıya yirmi, şuradan aşağıya otuz Newton salsam. F eşittir M A desem otuz bir tarafa yirmi bir tarafa çekiyorsa M'imiz beş ise ivmemiz buradan iki çıkmaz mı? Çıkar. üçü kesersem aşağı doğru otuz, yukarıya doğru T bir olur. O zaman bunun F M A'sını yazarsam otuz eksi T bir eşittir üç çarpı ikiden T bir yirmi dört Newton çıktı. Şimdi şaşılacak yere geliyoruz. Burası yirmi dört ise burası da yirmi dört. O zaman burası kırk sekiz. Hocam siz bir zamanlar dediniz ki her ip kendi altındaki toplam ağırlıktan sorumludur. O zaman T ikinin altında tamam makara ağırlığı yok ama iki artı üçten beş, o zaman elli Newton olmalıydı. Neden kırk sekiz çıktı?
Bak dostum, burada iki buçuk, burada da iki buçuk olsa, yani herhangi bir hareket başlamamış olsa hemen cevabı elli derdim. Ama burada hareket olduğunda daha rahat olacağı için elliden düşük çıkacağını da biliyordum. Olur ya şıklar saçma sapan kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı diye verildiyse soruyu bile çözmem. Çünkü hareket olduğunu anlıyorum. elliden de düşük çıkacağını biliyorum makara ağırlığı olmadığı için. Otomatikman cevabı kırk sekiz diye işaretlerim. Kulağınızın bir yerinde kalsın. En azından belki bir denemede karşınıza çıkabilir. Devam ediyorum. Şimdi bir soru tipinde de şöyle oluyor. Şuradan şöyle bağladık diyelim. Sabit makaramız var. Şurası üç kilogram. Burası üç kilogram. Burası iki kilogram. Şimdi burada A cismi, B cismi, C cismi. Diyor ki hareketi, burada sayısal bir şey sormayacağım. Hareketi boyunca neler olur? Şimdi bir, bu tarafa doğru hızlanacak. Bir kere hepsinin ivmesi aynı olacak. Bu bir. İkincisi aynı iplere bağlı oldukları için hızları aynı olacak. Desek ki bir süre sonra İp kesiliyor. Ne olur? Bir kere artık C kurtulduğu için hava sürtünme yoksa C hızlanmaya başlayacak. Peki geriye kalan üçe üç ise, yani otuz Newton'a otuz Newton'sa o zaman bunlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olacak mı? Evet olacak. Bu ne demek oluyor o zaman? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse A ile B hangi hıza ulaştıysa o hızda sabit olarak yoluna devam edecek diye yorumlayabiliriz. Devam ediyoruz. Bazı sorularda gidiyor bir tane obje veriyor. Bir tane de üstüne obje veriyor. Bu adam iki kilogram diyor. Bu adam üç kilogram. Ben bunu bir F kuvvetiyle çekiyorum. Şu arada sürtünme yok. Genelde öyle sorar. Şu aradaki sürtünme var ve sıfır virgül beş dedi. Şimdi bu A cismi olsun, bu B. Sana dese ki F eşittir. Dikkat dikkat. beş Newton ise F eşittir on Newton ise F eşittir otuz Newton ise bana hep A K veya A cismi A A ve A B'yi bul diyecek. Yani ivmeleri. Şimdi burada önemli olan olayımız şu. Bu aradaki sürtünmemiz K çarpı M G ile hesaplanır. Yani sıfır virgül beş çarpı iki çarpı on. Yani on Newton. Şimdi dikkat. beş Newton küçüktür on. E o zaman ayıramaz bunları birbirinden. O zaman birlikte hareket eder. Bu ne demek hocam? O zaman beş Newton'la çekiyorsan toplam kütlemde beş olduğu için cevabımız bunun içinde bir, bunun içinde bir çıkar.
on Newtonsa on Newton eşittir on. Yani bu ne demek? Yine ayıramadı. O zaman yine birlikte hareket eder. O zaman bu sefer F eşittir M A'dan bu da iki, bu da iki çıkar. Ancak geldik otuza. otuz büyüktür on ise o zaman bunun için F M A'yı ayrı yazacağım. Bunun için F M A'yı ayrı yazacağım. Üstteki için F'im benim, dikkat et, sadece sürtünme kuvvetidir. Doğru mu? Sürtünme kuvvetim on sa eşittir M'im kaç? iki. O zaman ivmem beş olur üstteki için. Alttaki için ne olacak? Sağa doğru otuz çekerken sola doğru da onluk sürtünme var. Eşittir üç çarpı A. O zaman yirmi bölü üçten altı virgül altmış altı gibi bir şey çıkmaz mı? Çıkar. Yani önemli olan çektiğin kuvvet sürtünmeden küçük mü, eşit mi, büyük mü diye bakmak. Sürtünmeden küçük ve eşitse birlikte hareket edecekler. Demek ki ortak bir ivmeleri var demektir. Eğer daha büyük bir kuvvet uyguluyorsam o zaman birbirlerinden bağımsız olacak. Alttakine dikkat edersen sürtünme bu tarafa etki etti. Ama dikkat et, üsttekine de sürtünme bu tarafa etki etti. Çünkü bunu hareket ettirecek tek kuvvet sürtünme kuvveti olmuş olacak. Geçtim. Şimdi mesela bazı araçlar var. Şöyle çiziyor. İşte şuradan bir sarkaç yapacak. Atıyorum şöyle oldu. Şimdi bunun için ne olması lazım? İleri hızlan. İleriye hızlanla geriye gitmesini hemen anlıyorsun. Ama geri yavaşla diye de bir şey olabilir. Bak biraz sonra asansör sorularından da bahsedeceğim. İleri hızlanıyor mu, ileri yavaşlıyor mu? Geri hızlanıyor mu, geri yavaşlıyor mu dedim de dördünü de ezberlemene, bilmene gerek yok. Bir tanesini bil yeter. İleriye hızlanıyorsan o zaman geriye de yavaşlıyorsun demektir. Peki ne oluyor? Burada bir lami meydana geliyor. Şu anda işlemsel kısmına girmeyeceğim. Aşağı doğru M G'si varsa bu tarafa doğru da M A'sı var. Hocam A ne? Aracın bu tarafa doğru hızlanma ivmesi diyebiliriz. Buradan da T ip gerilmesi. Atıyorum burası doksan derece, atıyorum yüz yirmi derece, atıyorum yüz kırk üç. Lami bana ne diyordu? Kuvvet bölü karşısının sinüsü eşittir kuvvet bölü karşısının sinüsü eşittir kuvvet bölü karşısının sinüsü. Okey? Zaten şu ikisini kullanacaksan M nerede gitmiş olacak? Sinüs yüz kırk üçe deyi vereceksin ki sinüs otuz yediye benzediği için sıfır altı. O zaman bu da sıfır sekiz. G'yi de on aldın diyelim. A'yı buldun ya da A'yı verdi, başka bir şeyi buldun diyebilirsin. Aynı mantıkla asansör sorusuna bakalım. Şimdi asansör sorularında ne oluyor? Asansör sorularında da dört olay var. bir. Yukarı hızlan. E bu neye eşit dedik? Aşağıya yavaşla.
O zaman yukarı yavaşla. Bu da neye eşit? O zaman aşağıya hızlan. Ben bunu şöyle tutuyorum aklımda. Sanki ayağımın altında bir terazi var ve ben burada duruyorum. Şimdi yukarıya doğru sabit hızla gittiğimi düşünsem. Sabit hız varsa ivme yoktur. Sıkıntı yok. Okey. Sanki buradan sihirli bir el bir anda zart diye yukarıya doğru çekti. Ben olduğum yerde kalmak istediğim için aşağı doğru bir baskı yaparım demektir. O zaman burada sistemin ivmesi ne olur biliyor musun? Sen bunu A ivmesiyle çekersen G artı A olur. O zaman bu terazi daha büyük bir değer gösterir. Çünkü normalde M G gösteriyordu. Şimdi ne olacak? M parantezinde G artı A olacak. Yani soruda sana aşağı yavaşlıyor demesinin önemi yok. Yukarı hızlanmayla aynı mantığı kullanabilirsin. Peki tam tersine bakalım. Gerek yok dediğim gibi yukarı hızlanmayı anladıysan iş bitti. Ben burada duruyorum. Buradan da sabit bir hızla aşağı doğru gidiyorum. Sabitse gene sorun yok. Bir anda aşağıdan zart diye çektin. Sen havalarda kalmaya başlarsın. Doğru mu? Yani zemine daha az basarsın. O zaman buradan da benim ivmem G eksi A olur. O zaman M G olan olayım benim. M parantezinde G eksi A oluyorsa o zaman baskülün gösterdiği değerinde azalması mantıklı değil mi? Bence gayet mantıklı. Dostum, o zaman F eşittir M A'dan çıkabilecek bütün soru tiplerini verebileceğimiz en kolay şekilde verdik. Şimdi burada bana bakarsan şöyle bir şey söyleyelim. Bir, birinci yasa bir kere eylemsizlikti. Onu bir önceki videoda detaylı anlattık. İki, etki tepkiydi. Bunu da anlattık. Bu videoda sayısal soru çıkacak olursa F eşittir M A'yı nasıl kullanacağını öğretmeye çalıştık. Ama en güzeli neydi? Cisimler eğer aynı ortamdaysa uzun uzadıya F eşittir M A yapma. Oran orantı senin sorunu çözer. İster böyle olsun, ister böyle olsun, ister böyle olsun. İster çekilsin, ister itilsin. Hep aynı mantık devam edeceğiz demektir. Neden? Çünkü aynı yüzeydeyseler aynı sürtünme katsayısına maruz kalırlar. Hiçbir önemi yok. Hatta eğik düzlemse aradaki açının da önemi yok diyoruz. Okey? Bol bol soru çözmen gereken bir yerdesin. Lütfen ihmal etme. Öpüyorum. Kendine iyi bak.